Merhaba, bugün merceğimiz altında Türkiye'de sağlık turizmini kökünden değiştirecek yepyeni bir gelişme var. Eğer siz de tedavi veya estetik için Türkiye'yi düşünüyorsanız, bu anlatacaklarım sizi çok yakından ilgilendiriyor. Şimdi gözünüzde bir canlandırın. Hayalinizdeki operasyon için Türkiye'ye geldiniz, ameliyatınız süper geçti, her şey yolunda ama eve döndükten bir süre sonra kimsenin suçu olmamasına rağmen bir komplikasyon gelişti. Ne olacak şimdi? O ekstra tedavi masrafları, o uçak biletleri, otel parası, bütün bunlar kimin cebinden çıkacak? İşte Türkiye, tam da bu soruya cevap vermek ve bu endişeleri ortadan kaldırmak için gerçekten devrim niteliğinde bir adım attı. Gelin medikal turistler için örülen bu yeni güvenlik ağının ne olduğuna daha yakından bakalım. Bakın, böyle olsa iyi olur denilen bir şey değil. Artık 2025'ten itibaren Türkiye'de ameliyat olacak her uluslararası hasta için bu komplikasyon sigortası yaptırılmak zorunda. Yani bu artık kanuni bir zorunluluk. Peki bu sigortayı kim yaptıracak? Kim ödeyecek? Güzel haber şu ki bu yük hastanın omuzlarında değil. Yasa çok net. Sorumluluk tamamen sağlık tesisinin. Yani ameliyatı yapan hastane ya da kliniğin. Poliçeyi satın almakta, primini ödemekte onların görevi. Acentelerin yasal bir zorunluluğu yok ama tabii ki onlar da çalıştıkları kliniklerin bu kurala uymasını isteyecektir. Unutmayın, bu kural ameliyathane ortamında yapılan bütün cerrahi işlemleri kapsıyor. Tabii bu hemen yarın başlamıyor. Bunun için net bir yol haritası çizilmiş durumda. Yönetmelik zaten Nisan 2025'te yayınlandı. Kliniklere ve hastanelere uyum sağlamaları için Ekim 2025'e kadar süre tanındı. Ve takvimler 31 Aralık 2025'i gösterdiğinde artık bu sigorta Türkiye'de operasyon geçiren her uluslararası hasta için resmen zorunlu hale gelmiş olacak. Şimdi geldik en kritik noktalardan birine. Lütfen burayı dikkatli dinleyin çünkü Türkiye'de sağlık alanında iki tane zorunlu sigorta var ve bunları birbirine karıştırmamak çok ama çok önemli. İlki işte bu yeni sigortanın konusu olan komplikasyon. Komplikasyon ne demek? En basit haliyle olabilecek bir risk. Yani doktorunuz her şeyi dört dörtlük yapsa bile ameliyatın doğası gereği ortaya çıkabilecek istenmeyen bir durum. Hani ameliyat öncesi size bir sürü kağıt imzalatırlar ya, işte o onam formlarında yazan enfeksiyon riski, implantın kayması gibi şeyler tam olarak birer komplikasyon örneği. Öteki ise tıbbi hata, yani malpraktis. Bakın bu tamamen farklı bir şey. Burada artık ortada bir ihmal, bir hata, yanlış bir uygulama var. Mesela yanlış tarafın ameliyat edilmesi gibi. Bu durum, doktorların zaten 2010 yılından beri yaptırmak zorunda olduğu mesleki sorumluluk sigortasının konusu. Yani biri talihsizlik, diğeri ise hata. İkisi apayrı şeyler ve apayrı sigortalarla güvence altına alınıyor.
Bu tablo aradaki farkı çok net özetliyor aslında. Bakın, yeni komplikasyon sigortasının amacı ne? Kusur olmadan yaşanan bir sorunu çözmek. Faydalanan kim? Doğrudan hasta. Tıbbi teşhis konduğu an devreye giriyor. Diğer yanda malpraktis sigortası var. Onun amacı doktor yasal taleplere karşı korumak. Faydalanan kim? Doktor. Ne zaman devreye giriyor? Ancak hasta dava açarsa. Yani biri sizin sağlığınız için proaktif bir güvence, diğer ise yasal süreçler için reaktif bir kalkan. Peki tamam, sigorta zorunlu dedik. Ama bir hasta olarak sizin için tam olarak neleri karşılıyor bu poliçe? Gelin şimdi de teminatlara bakalım. Diyelim ki bir komplikasyon yaşadınız ve Türkiye'ye geri dönmeniz gerekiyor. İşte bu sigorta tam da burada devreye giriyor. Neleri kapsıyor? Birincisi, revizyon ameliyatı, hastane masrafları, ilaçlar gibi tüm tıbbi giderlerinizi. İkincisi, Türkiye'ye geri gelmeniz için gereken ekonomi sınıfı uçak biletinizi. Üçüncüsü de tedavi öncesi ve sonrası konaklama masraflarınızı, genelde günlük bir limitle tabii. Genellikle bu poliçeler ameliyat tarihinden itibaren 6 ay boyunca geçerli oluyor ve sadece Türkiye'deki tedavileri kapsıyor. Kısacası sizi binlerce avroluk sürpriz bir masraftan kurtarıyor. Tabii her sigortada olduğu gibi burada da amalar var. Yani poliçenin neleri kapsadığı kadar neleri kapsamadığını bilmek de çok önemli. Şimdi o ince yazılara bakalım. En başta şunu netleştirelim. Bu bir mutluluk sigortası değil. Yani ameliyatın estetik sonucunu beğenmemeniz, burnum istediğim gibi olmadı demeniz bu sigortanın konusu değil. Bu poliçe kanama, enfeksiyon gibi tıbbi olarak teşhis edilmiş komplikasyonlar için geçerli. Ayrıca doktorunuzun şunu yapma, bunu yap dediği ameliyat sonrası talimatlarına uymazsanız ve bu yüzden bir sorun yaşarsanız sigorta yine devre dışı kalabilir. Önceden var olan ama bildirmediğiniz bir rahatsızlığınızdan kaynaklanan sorunlar da kapsam dışı. Ve tabii ki tıbbi hata yani malpraktis durumları da bu sigortanın değil, doktorun diğer sigortasının konusu. Bir de bazı standart planların taburcu olduktan sonraki ilk 7 günü kapsamayabileceğini aklınızda bulundurun. Peki Türkiye neden böyle bir zorunluluk getiriyor? Aslında bu sadece bir hasta güvenliği meselesi değil. Bu aynı zamanda Türkiye'nin Health Türkiye markasını korumak ve güçlendirmek için attığı çok akıllıca stratejik bir adım. Ve bu stratejiyi hayata geçirmek için de devlet bildiğimiz o klasik sopa ve havuç yöntemini kullanıyor. Önce sopadan başlayalım. Sopa kısmı gayet açık. Bu kurala uymayan, hastasına bu sigortayı sağlamayan kliniğe ciddi yaptırımlar var. 50 bin liradan başlayıp 250 bin liraya varan para cezaları ve hatta sağlık turizmi lisansının iptali bile söz konusu. Yani ben bu sigortayı yapmam demek pek mümkün olmayacak. Ama işin bir de havuç kısmı var ve asıl strateji de bence burada yatıyor.
İşte o havuç, %70'lik dev bir devlet teşviki. Evet, yanlış duymadınız. Devlet, bu sigortanın prim maliyetinin %70'ini kliniklere ve acentelere geri ödüyor. Bu ne demek? Bu hem kliniklerin bu sisteme kolayca adapte olmasını sağlıyor, hem de bu ek maliyetin dönüp dolaşıp hasta faturalarına yansıtılmasının önüne geçiyor. Gerçekten çok akıllıca bir hamle. Aslında bütün bu politika sektörü bir üst seviyeye taşımayı hedefliyor. Merdiven altı, işini düzgün yapmayan yerleri sistemin dışına itmeyi ve Health Türkiye markasını sadece ucuz olduğu için değil, aynı zamanda güvenli ve kaliteli olduğu için de tercih edilen bir marka haline getirmeyi amaçlıyor. Peki, tüm bunların sizin için, yani hasta için özeti ne? 1. Finansal olarak kafanız rahat, beklenmedik devasa masraflara karşı koruma altındasınız. 2. Haklarınız artık çok daha net. Bir sorun yaşandığında ne olacağı bir sigorta poliçesiyle sabitlenmiş durumda. 3. Olası anlaşmazlıkların önüne geçiliyor çünkü süreç belli. Ve son olarak daha güvenli bir piyasada tedavi oluyorsunuz. Çünkü bu sistem standartları yükseltiyor. Sonuç olarak Türkiye bu adımıyla medikal turizmde hasta güvenliği konusunda çıtayı hiç olmadığı kadar yükseğe koyuyor. Bu da bizi son bir soruyla baş başa bırakıyor. Acaba bu hamle küresel bir standart haline gelecek mi? Rekabette geri kalmak istemeyen diğer ülkelerde Türkiye'yi takip etmek zorunda kalacak mı? Bunu zaman gösterecek.